Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlere lepistes balıklarımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şöyle bir ışığını yakayım. Bunlar toplam ben iki diş, pardon iki erkek dört dişi almıştım. Normal yerli lepistes. Bunların ilk posta yavrusu ilk geldiğinde hepsi on tane oldu yavru. Oradan bir tane kaybettik maalesef, öldü. Ondan sonra o yavrular bayağı bir büyüdü. Yavru balıklarımı göstereyim. Dört dişi iki erkek. O yavrulardan da bugün yanlarına saldım onları. Yemez herhalde. Öyle düşünüyorum. Yavruları gösterelim. Görüyorsanız orada dolaşıyor. İki tane de orada var. İşte buraya ot falan koydum biraz. Yani ot dediğim bitki. Saatli bitki. Oraya saklansınlar diye. Akvaryumum böylesi elli santim. Eni yirmi beş, uzunluk kırk santim. Toplam elli litrelik bir akvaryum. Buradan da şimdi yeni doğan yavrularımız var. Onları koymuştum. Su kirlenmişti. Bayağıdır değiştirmiyordum öldürür diye. Bunlar da on günlük falan. İşte bu kadar arkadaşlar. İçinde toplam sekiz yavrumuz var. Bugün bir tane daha kaybetmiştik. Aynen sekiz, altı, on dört, altı da burada var. yirmi balık toplam. Bunlar yavrular mı bilmiyorum arkadaşlar. Anlayan varsa yorumlara yazabilir. Şöyle var mesela. Bunun karnı bayağı şiş. Netlemiyor kamera. Şöyle var. Erkeklerde. Erkeğin bir tanesi değişik şekilde yüzüyor yani. Bir ters yüzmeye başlamıştı. Motoru çalıştırdım. Motoru çalıştırınca biraz düzelir gibi oldu. Nedenini bilmiyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.